20 gündür bir Sibirya soğukları vardı. Allah'a çok şükür şimdi kar yağıyor. Hava biraz daha ısındı. İnşallah bu şekilde devam eder.
20 gündür Muş ilimiz çok soğuktu. Eksi 20'leri bulan bir soğuk, kasırga yakan bir soğukla mücadele ediyordu halkımız. Bu hem şehri olumsuz etkilemekteydi. Ulaşım anlamında, sağlık anlamında, artı ticari anlamda perişan bir haldeydik. Çok şükür karın yağmasıyla birlikte ilimiz hasret olduğu sıcağı inşallah yakalayacaktır. Temennimiz havanın daha güzel olması.